Seçimde rolü olan dikkat ettiğim bazı noktalar ise şöyle. Kişinin yaşı, penis boyutu, penisin vücut içinde olan ve dışarıda görülen kısmının birbirine oranı, yumurtalıkların torba kısmının boyutu, önceden geçirilmiş ameliyatının olup olmaması, penis yapısında şekil bozuklukları, Peyronie hastalığı gibi, karından yapılmış ameliyatların olup olmayışı, penis içinde sert doku yani fibrozis olup olmaması, kişinin kilosu, penisin önünde yağ dokusunun bulunup bulunmaması ve genel sağlık durumları. Tüm bunların yanı sıra ameliyat sırasında penis iç kısmından yapılan ölçüme bağlı olarak uygun olan penis protezini seçmekteyiz. Firma tarafından ameliyathaneye getirilen farklı boy ve yapıdaki protezler arasından hastaya en uygun olanı seçerek bunu uygulamaktayım.